Özbekistan Semerkand'da Hazreti Hızır Camii'ye geldim. Burayla ilgili söylentiler çok ilginç. Kimi Hazreti Hızır bazen gelir, kimse anlamadan camide namazını kılar, sonra bir bakmışsın ortadan kaybolmuş diyor. Buradaki cemaat ise bir gün yaşlı bir amca gördük, göz açıp kapayıncaya kadar yok oldu diye anlatıp duruyor. Daha sonra ise Şah-ı Zinde'ye geçtim. Burada Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Kusam bin Abbas'ın türbesi var. İslam'ın ilk yıllarında Mekke'den çıkan, İslam'ı uzak diyarlara yaymak isteyen sahabelerden biri. Kusam bin Abbas da İslam'ı anlatmak için buralara kadar geliyor. Rivayete göre onu öldürmek isteyenler peşine düşünce Allah tarafından yerin altına alınıyor. Gözlerden kayboluyor. Sonra şehrin yeni tarafı İpek Yolu bölgesine geçtim. Burada Semerkand'ı neredeyse baştan kurmuşlar. Tarihte anlatılan o ihtişamlı Semerkand'ı günümüze uyarlamışlar. Sokakları, evleri, camileri hepsi pırıl pırıl. Devamı Tolga Öztürk YouTube kanalında.
Efendim yeni bir videodan selamlar. Semerkant'tayız, Özbekistan'dayız. Şah-ı Zinde bölümüne geldik. Şah-ı Zinde aslında bir mezarlık kompleksi. Size bunu detaylıca anlatacağım. Sesim biraz kötü gelebilir. Hastayım. Gerçekten ciddi hasta oldum burada. Topar, yatağa düşmeden toparlanmaya çalışıyorum. Ve burada bir Çınar Öztürk var.
Özbek Prensi, Özbek Prensi var burada bir tane.
Özbek çocuğu var.
Çınar'ın şapkasını bugün pazardan aldık. Beğendin mi oğlum şapkanı?
Benim.
Çınar şapkasını beğenmiş.
Yani bunun bir diğer adı Doppi abi. Doppi diye geçiyor bunun adı.
Hmm.
Doppi.
Toppi.
Doppi. Özbek geleneksel şapkası.
Anladım. Bakalım şimdi bu kompleksleri gezeceğiz.
Evet, Çınar çok istiyordu, aldık.
Şah-ı Zinde'ye geldiğinizde hemen şu karşıda gördüğünüzde Bibi Hatun Camii. Timur'un eşine yaptırdığı cami. Buradan bile ne kadar heybetli gözüküyor ha.
Çok güzel görünüyor.
Değil mi? Yani Timur'dan da bu beklenir tabii abi. Adam koskoca Timur İmparatorluğu'nun kurucusu, hükümdarı. Eşine de bu kadar heybetli bir cami yaptırması şaşırtmıyor. Su mu içtiniz?
Evet.
Güzel miydi?
Gayet iyi.
Afiyet olsun.
Oh, buz gibi vallahi çok sıcak.
O tas da koymuşlar la.
Ama dur bakayım, onu kullanmadık, bilmiyorum ya.
Vallahi tas bile koymuşlar ya. Ben şimdi içmeyeceğim de sonra içerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kendi kapanıyor.
Bu sudan içenler tekrardan Semerkant'a... Şaka şaka. Hadi, hadi gel.
<laughs> Öyle bir rivayet olur ya.
O şeydi o.
Hemen bu önümde bulunan yer ise Hazreti Hızır Camii. Hazreti Hızır'ın burada görüldüğü, burada namaz kıldığı rivayet ediliyor. Ne kadar doğru tabii bunu ben kestiremiyorum ama böyle bir şey de var efendim. Ama şehrin en güzel manzaralarından bir tanesi de burası arkadaşlar. Yani buradan Semerkant'ı çok güzel görüyorsun. Manzarasına da bayılıyorum buranın. Hadi gelin bakalım Hazreti Hızır Camii'ye bir giriş yapalım. Buyurun buradan. Hazreti Hızır biliyorsunuz ölümsüz birisi.
Evet.
Evet.
İnsanların zor zamanında yetişmesi, rızık
Yardım eden.
Hani yetiş ya Hızır diyorlar ya işte oradan.
vermesi. Evet, öyle biliniyor ve kendisi de bu camide namaz kılmış arkadaşlar. Manzarası harikadır.
Videomuza çok kısa bir ara veriyoruz. Ufak bir reklamımız var. Burası benim dükkanım Playbox. Bursa'da konsol sektöründeyim. PlayStation satıyoruz. Ürünlerimiz sıfır, kapalı kutu, bandrolleri üzerinde. Bizzat benim kendi dükkanım burası. Peki garantileri nasıl? Ürünlere bir yıl garanti veriyoruz. Ama aldığınız ürün bir ay içerisinde arıza çıkarsa biz ürünü sıfır ile değişiyoruz. Kalan on bir ayda da tamir garantisi veriyoruz. Ben hep yıllardır çektim, siz çekmeyin. Siz çekmeyin diye bizde kullanıcı hatası yok. Müşteriye asla kullanıcı hatası demiyoruz. İçiniz rahat olsun. Playbox'a bekleriz efendim. Havale sorusu da ülkemizin her yerine PlayStation'larımızı gönderiyoruz. Hadi videomuza artık devam edelim.
Evet, geldik arkadaşlar. Caminin içerisi. Eski tarihlerde görüyor musun?
Çok eski zamanlar.
O zamanlar yol yok, bir şey yok.
on dördüncü on beşinci yüzyıllar arası.
Ben yine diyorum abi, Hız-, Hazreti Hızır belki de şu az önce bizim baktığımız balkondan o da şehri görüyordu.
Evet.
Evet.
Burada da namazını kılıyormuş.
Şuna bak annem babana. Gülümse.
<laughs> Hadi bakalım. Şuraya bak ya, ne kadar eski bir yer.
Gerçekten çok eski.
Çok harbiden. Hazreti Hızır Camii efendim bu şekildeydi. Elimizden geldiğince size etrafını ve manzarasını göstermeye çalıştık. Evet efendim, şimdi geldik. Şah-ı Zinde'ye geldik. Şah-ı Zinde. Buranın ne olduğunu detaylıca anlatacağım. Her şeyi söyleyeceğim. Şimdi buranın bir giriş ücreti var. Onu da bir halledelim. Şimdi selam.
Selamünaleyküm.
Ha, kart da geçiyormuş.
Üç.
Üç yetişkin bir çocuk.
Kim? Bir çocuk. Tamam. Üç kişi.
Üç kişi yüz elli.
elliden.
Bekle.
Hı, tamam.
Tamam mıyız?
Tamam canım.
Hadi bakalım. Heh, tamam. Tamam abi.
Heh. Bağlayacağım.
Tamam, buradan var. Bu mu abi? Ha, şu mu? Tamam.
Bağla diyor. Heh.
He tamam.
Tamam.
Aa, çok Bali'deki gibi, Bali'deki gibi hissettim ha. Dur. Kamera bana dönük Tolga bir dakika.
Evet.
Hı. Bağla.
Şimdi şöyle, bende şort vardı. Şortla geldiğim için bunu bağlamam gerekiyor. Şortla niye geldim? Hava kırk iki kırk derece gördüğüm zaman ben pişik oluyorum abi.
kırk derece.
<laughs> Ve ben pişik olmayı sevmiyorum.
Çınar'ı da bağlayın.
Sana, buna da bağlayayım abi.
Ama senin...
Tamam, çocuklar kalabiliyor.
Yok yok.
Hadi iyisin, yırttın.
Çocuğa gerek yok.
Tamam. Benim olay bu.
Çok yakıştı. Bakalım.
Teşekkürler.
Bağladık herhalde ya. <laughs> Şunu bir atsana ya.
Tamam canım.
Yiğit bağlayamıyor.
Dur öyle bir bağlayayım ki bir daha açamam bunu.
Böyle gezeyim mi abi ya? Bütün Özbek bu.
Heh, tamamdır. Sen böyle
Nasıl böyle, böyle
Çok güzel
kalırsın da.
gezeyim ben?
oldu.
Tamam hadi gidelim. Ver kamerayı bakalım.
Tamam.
Evet. Şah-ı Zinde'ye geldik efendim. Burası bir mezarlık. Yani mezarlık kompleksi. Burada birçok kişi yatıyor. Ama burada en önemli kişi kim derseniz tabii ki de en önemli kişi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet. Onun burada kuzeni yatıyor.
Amcasının oğlu.
Kusam bin Abbas ismi var.
Amcasının oğlu Kusem Abbas.
Kusam İbn Abbas.
Kusam bin Abbas.
Evet. Kusem Abbas burada yatıyor. Şimdi onun mezarına da gideceğiz. Bak burada ne varmış? Bir sağ ayakla girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Türkiye'den teyze.
Bismillah.
Qo'sh gumbazli maqbara deyiladi. Ikkita gumbaz bor.
Hı hı.
Buyuk yigirma besh metr balandligi.
yirmi beş metre.
Ichkarida ikkinchi gumbaz bor, o'n ikki metr balandligi.
Hı hı.
O'rtada qabr bor. Mirzo Mirzo Ulug'bekni
Burada, burada kim var burada?
Bir
boqib katta qilgan enaga sut onasi yotir.
Süt annesi.
Hmm.
Mirza Ulu Bey'in süt annesi yatıyormuş.
Mirzaoğlu Bey'in süt annesi.
Ha.
Marhamat, kirib ziyorat qilib chiqing.
Girelim.
Kiringlar.
Ne, ayakkabılarımızı çıkarıyoruz.
Ayakkabını çıkartalım.
Çıkarız.
Evet efendim, teyzemin de dediği gibi burada
Ulu Bey'imizin süt annesi.
Süt annesi yatıyormuş. Bir Fatiha okuyalım.
bizim için. Teyzenin dişlerine baktın sen de. Teyzenin dişi altın gibi diyor. Oğlum altın ucuz. Burada Mirza Ulu Bey'in, hani sana anlatmıştım ya Mirza Ulu Bey, hani güneş yılını hesaplıyordu. Onun süt annesi yatıyormuş burada. Hadi bir Fatiha oku bakalım.
Aa, çok güzel.
Evet. Okudun mu? Aferin.
Allah kabul etsin.
Bu arada Şahı Zinde Farsça bir kelime olup yaşayan evliya anlamına geliyor.
Peki neden yaşayan evliya diyorlar? Onu biliyor musun? Onu da ben sana söyleyeyim mi?
Onu bilmiyorum. Söyle abi.
Şimdi Peygamber Efendimizin kuzeni Kusem Abbas İslam'ı yaymak için Orta Asya'ya geliyor. Semerkant'a geliyor. Burada İslam'ı yaymaya çalışırken bir saldırıya uğruyor. Bir soluklanayım. Soluklanayım ya.
Büyük büyük merdivenler bu.
Evet, merdivenler büyüktü.
Hem konuşuyoruz hem yürüyoruz ya.
Ama burası çok güzel gölge.
Şimdi Kusem Abbas saldırıya uğruyor kanka.
Hı hı.
O da burada, bu taraflara sığınıyor diyorlar. Sığındığı bir yerin onu böyle Allah'ın koruduğu, Allah'ın onu yer altına çektiği, onu koruduğu söyleniyor.
Anladım. Kendisini o zaman evliya gibi gördükleri için yaşayan evliya ismi verilmiş.
Kimse naaşını bulamadığı için, öldüğünü görmediği için ona da yaşayan evliya diyorlar.
Hı hı.
Olayı bu yani. İslam'ı yaymak için geliyor ama burada saldırıya uğruyor. Ölmüyor, Allah tarafından korunduğu iddia ediliyor. Timur'un eşi yani eşlerinden bir tanesi burada da yatıyormuş.
İşte.
Yani burada olduğu söyleniyor. Ya bunların hepsi bir mezarlık arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz yer mezarlık. Şurası mezarlık. Burası mezarlık.
Evet geldik. Asıl olaya geldik.
Kussam bin Abbas'ın.
Kusam Abbas kendisi burada. Yani burada olduğu inanılıyor. Yani kesinlikle bir kabri yok.
Peygamber Efendimizin
Çünkü Allah tarafından yerin altına alındığına inanılıyor ve ölmediğine inanılıyor. O yüzden kesin bir mezarı yok ama burada inanılıyor burada olduğuna. Ve burada dua edenler var. Biz de şuraya bir oturalım bakalım bir.
Kusam bin Abbas'ın.
Yani hatta buraya klima bile yapılmış. Demek ki burası çok fazla ziyaretçi alıyor. İçeride klima var burada. Yani efendim burası aslında bir mezarlık değil. Yani burada Peygamber Efendimizin kuzeni Kusem Abbas'ın aslında burada bir hani vücudu, cesedi, parçası yok. Dara düştüğünde Yüce Allah ona yeri yarıyor ve bir merdiven çıkıyor yerin altına doğru. O da o merdivenden indiği söyleniyor. Düşmanlardan bu şekilde kaçtı, gittiği söyleniyor. Onun peşine o zamanlar düşüyorlar burada İslam'ı yaymaya çalıştığı için ve öldürmek istiyorlar. Ta Mekke'den çıkıp Orta Asya, o zaman buraya kadar gelebilmek bile bence inanılmaz bir olay. Buraya geliyor, her şey sadece İslam'ı yaymak için. Ama maalesef e, çok iyi karşılanmıyor burada. Ha, burada, burada cami. Hemen burada bir de cami var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok tüyler ürperten bir yer ha. Gerçekten öyle.
Maneviyatı çok yüksek bir yer.
Yani gece burada sabah ezanında olduğunu düşünsene. Gerçekten ne olacağını bilemezsin ha.
Bu arada abi gece buraya ziyaretler varmış, sonra yasaklanmış.
Hmm. Ama bence gece burada bir ziyaret etmek inanılmaz bir şey bence ya. Kadınlar da namaz kılıyor. Ama arada bir perde yok. Kadınlar sol tarafta, erkekler sağ tarafta. Bir perde yok arada. Yani gece burada namaz kıldığını düşünsenize. Ne bileyim abi gece Peygamber Efendimizin kuzeni de gelebilir.
Bir ses gelebilir, yani bir gürültü.
Kusem Abbas gelebilir. Ne bileyim Hazreti Hızır Aleyhisselam gelebilir. Ne bileyim ya, çok büyük alim var abi. Bir tane değil ki, Semerkant'tan bahsediyoruz.
Tüylerim diken diken eder vallahi.
Burası şöyle söyleyeyim size, Semerkant'ın Mekke'si gibi bir şey yani aşırı.
Orta Asya'nın,
Orta Asya'nın küçük
E, Orta Asya'nın pardon. Orta Asya'nın Mekke'si gibi bir şey burası. Çok değerli bir yer burası. Ve buranın altında böyle sadece böyle bazı kişilerin girebildiği önemli duaların yapıldığı yerler falan da varmış.
zikirlerin yapıldığı halvet deniyormuş buranın ismine.
Heh. Hmm.
Halvet.
Oldukça manevi değeri yüksek bir yer burası.
Bunların da hepsi zaten dediğim gibi birer mezar. Burada Emir Timur'un da e, hanımları yatıyor burada. Mirza Ulu Bey'in e, süt annesi yatıyor.
Kız kardeşi yatıyor Emir Timur'un.
Kız kardeşi yatıyor Emir Timur'un.
Temur Hakan.
Hı, doğru, kız kardeşi yatıyor. Yiğit doğru söylüyor. Yani burası anlayacağınız oldukça maneviyatı yüksek bir yer. Efendim artık çıkıyoruz buradan. Ee, ama size şöyle eski fotoğrafını da göstermek istiyorum. Yapının oldukça eski bir fotoğrafı. Şimdiki halinde benim videoda görmüş oldunuz. Artık buradan ayrılıyoruz. Buradan başka bir yere geçeceğiz. Size başka bir yere daha göstereceğim. Bu arada burada bir de Ziraat Bankamız var. Ziraat Bankası Özbekistan. Şöyle nerelerde varmış? Aslında bütün neredeyse en önemli şeylerinde var. Buhara'da, Semerkant'ta, Taşkent'te, Fergana'da, Andijan'da. Ziraat Bankamız da Özbekistan'da yer alıyor. Eğer Ziraat Bankası kartınız da varsa çok rahat para da çekebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi buradan çıkıyoruz. Başka bir yere geçiyoruz. Hadi şimdi bir ışınlanalım. Bir Çınar hışt yapar mısın, bir ışınlanalım? Efendim sıradaki durağımız ise Semerkand İpek Yolu projesi. Yani ben size burayı anlatacağım şimdi biraz daha detaylı. Şimdi efendim burayı devlet yaptırıyor. Şöyle bir şey. Geçmişteki İpek Yolu var ya, Semerkant'ın İpek Yolu. Heh, diyorlar ki bunu canlandıralım, aynısını yapalım. İnsanlar buraya geldiğinde sanki o zamanki Semerkant'a giriş yaptı, yapıyormuş hissine kapılsınlar. Şu anda biz de sanki eski bin beş yüz yıllardaki, bin altı yüz yıllardaki Semerkant'a giriş yapıyormuşuz gibi giriyoruz. Burayı tamamen hepsi yapım. Yani sonradan yapılmış. Herhangi bir e, işte tarih tarihi kalıntı falan değildir. Altını çizerek söyleyeyim. Eğlence amaçlı yapılıyor. İnsanlara İpek Yolu'nu anlatmak için yapılıyor ama çok doğuş kafeleri var. Bakar mısınız?
Çok güzel.
Şu karşıda, şu karşıda insanların oturduğu yerler falan var. Buradan da çok güzel bir nehir gibi bir kanal var ama bak bu kanal da yapım.
Yapay, yapay kanal.
Yapay.
Yapay. Bunu da yapıyorlar. Sadece insanlara şey göstermek istiyorlar. Siz bin dört yüz bin beş yüz yıllarında Semerkant'a geldiğinizde, geldiğinizde nasıl bir manzara göreceksiniz?
O zamanlar bu şekildeymiş.
Evet bu. Şu anda şehrin kapısından giriş yapacağız.
Hı hı. İsmi de Silk Road bu arada. Silk Road.
Evet. İpek Yolu.
Waterland. Evet, İpek Yol diye geçiyor Silk Road.
iki bin yirmi iki yılında bura tamamlanıyor. Aslında çok daha yeni bir yer. Yani üç yıllık bir mazisi var buranın.
Evet. Yerli turist oldukça yoğun.
Buraya akşamüstü gelin, gün batımını da yakalayın, geceyi de görün. Biz direkt gece geldik. İçerisi tamamen turistik. Zaten her şey burada insanlara Semerkand'ı tanıtmak için. Bakın para bozdurma yerleri bile var yani. Buraya kadar, buraya para bozdurma yerlerini bile yapmış adamlar. Demek ki içeride nasıl bir alışveriş dönüyorsa.
Çok iyi.
O yüzden burada da fiyat sorabilirsin.
Soralım canım.
Bakalım ne diyecek.
Soracağım burada da. Bir tur atalım önce bir.
Ama ortamı çok güzel ya. Değil mi? Hiç bekliyor muydunuz o kadar yol geldikten sonra böyle bir yer çıkacak?
Hiç hiç beklemiyorduk.
Yani şöyle beklemiyorduk, bir de sen bize sürpriz yaptın, söylemedin. Sen bize sen bize sürpriz yaptın, söylemedin bir daha.
Konuşurdum.
Ben yol boyu düşünüyorum. Tolga abi nereyi buldu? <laughs> Nereye gideceğiz? Çok güzel bir yer bulmuşsun valla, tebrik ediyorum.
Dedim sizi bir yere götüreceğim akşam ama sürpriz dedim. Söylemiyorum. Gidince görürsünüz. Bakar mısınız şuraya?
Ay, harika ya.
Ya her yer fotoğraf karesi. Ama bunların hiçbiri <coughs> orijinal değil. Hepsi yapım.
Orijinallerini birebir yapmışlar.
Ama çok güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Güzel bir akşam yaşayabilirsiniz. Ücretsiz giriş. Herhangi bir para vermiyorsunuz. Bilginiz olsun efendim. Katar havası var. Farkında mısın şöyle be?
Var.
Yalnız Özbekistan çok zengin bir devlet ha. Yani bunları yapmak kolay değil.
Gerçekten çok.
Ciddi bir maliyet, ciddi bir maliyet e, gerektirir bunları yapmak yani.
Ve adamlar her yeri o kadar güzel yapmışlar ki ciddi bir emek verilmiş yani.
Evet, emek işlenmiş.
Evet, Çorsu Pazar adını vermişler buraya da.
Taşkent'teki.
Evet, girelim bakalım.
Taşkent'teki Çorsu Pazar.
Alan çok büyük arkadaşlar. Gez gez bitmiyor. Restoranlar, alışveriş yapacağınız dükkanlar, her şey var. Ama hiç yabancı turist yok ha. Hep yerliler var.
Hep yerli turist.
Evet, ben de fark ettim abi. Evet.
Yabancılar burayı bilmiyor mu? Anlamadım valla.
Ben de hiç görmedim gezilecek yerlerde de görmedim.
Ya da belki yapay yerleri beğenmiyorlar.
Belki de.
Tam bir Katar olmuş ya burası. Küçük Katar. Yani bence buraya kesinlikle Semerkant'a gelince gelinmeli. Buraya yapay mapay ama güzel abi.
Her şey burada var. Her şey.
Burada neler var onları da söyleyeyim. Abi bir kere Luna Park yapmışlar. Ondan sonra bir karting sahası falan da var. Karting yapabiliyorsunuz. Ondan sonra ama efendim oğlum?
Beni almadılar. Niye almadılar ya?
Seni almadılar. Çınar'ı karting almadılar, yaşı tutmadı.
Boyu, boyu tutmadı.
Ha pardon, boyu tutmadı.
Ben de normalde girecektim ama yeğenimi almadılar. Bu bir onur meselesi dedim ve girmedim.
Onun da boyu fazla geldi.
<laughs>
<laughs>
Working. Kafe, burası kafeymiş. Ama kapalı.
Erken kap... Yo, yan taraf ne? Ha, kapanmış erkenden.
Kapalı. Burla.
Restoran bak, burası restoran tabii kapalı.
Hmm, restoran da kapanmış. Acaba günü falan mı oluyor? Bayağı da iyi bir restoranmış.
Büyük bir restoran.
Baksanıza mutfağına.
Oo, baksana.
İnsanların hepsi o tarafa gitmiş. Bu taraf bomboş.
Müziğe gidiyorlar.
Burada ne var acaba? Baksana. Burada alıp başını gidiyor da.
Geçelim karşıya.
Tatil köyü gibi lan.
Hı hı.
Şu yapay kanal da çok güzel olmuş. Burada teknelerle gezenler de var. Karşısı restoran falan bölüm biliyor musunuz?
Kafeler var.
Bak şurada oturanlar falan da var.
Burası çıkış zaten.
Burada çıkış dediğin gibi. Gidelim şimdi oraya da.
Şöyle bir eğlence kompleksi ya burası. Tamamen eğlence kompleksi.
Bence çok güzel.
Ya güzel olmuş. Semerkant'a yakışmış. Burası zaten ya burası kafelerin olduğu bir yer.
Burada oturur mu? Oturalım mı Tolga abi burada?
Hatta şöyle aşağıda loca tarzı bir yer de yapmışlar.
Ya bir de öyle.
Şöyle yerleri de var. Hemen yanından kanal geçiyor zaten. Restoran da bu. Efendim biz burayı gezdik, gördük. Burada çok güzel fotoğraflar da çekildik. Gerçekten her yer böyle bir kartpostal karesi gibi. Şu karşındaki yer bile inanılmaz güzel durmuyor mu ya? Neyse artık buradan çıkıyoruz. Şehir merkezine de geri döneceğiz. Yaklaşık şehir merkeziyle burasının arasında bir on iki on üç kilometre var. Şimdi bir taksi çağırırız artık. Otele doğru yola çıkarız. Günü de bitiririz.
Ama buraya gelmeye değer arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Buraya gelmeye değer bence. Benim şahsi.
Güzeldi değil mi?
Evet.
Farklı bir
Çok
Bence çok
aktivite oldu.
keyifliydi.
güzeldi. Beğendin mi Çınar?
Evet.
Beğendin mi oğlum?
Beğendim.
En çok ne beğendin?
Burada mı?
Evet.
Burayı.
Yemeklerini beğendin mi?
Evet.
Hangi yemeği beğendin en çok?
Ben hepsini beğendim.
<laughs> Evet, artık çıkıyoruz buradan. Efendim videomuzu izlediğiniz için ayrıyetten teşekkür ediyorum. Lütfen yorumlarınızı benden esirgemeyin, yorumlarınızı yazın. Ben elimden geldiğince herkesin yorumunu okuyorum, cevaplıyorum. Elimden geldiğince böyle yetişmeye çalışıyorum sizlere. Çünkü her yorum benim için çok değerli. Herkesin görüşleri çok değerli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Semerkant'tan size kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz efendim. Hatta şöyle kapıyı göstereyim size. Kapıdan da artık kapatalım videoyu. Videoyu sen kapatmak ister misin Çınar? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın der misin? Al bakalım mikrofonu.
Şuraya geç. Babanın karşısına. Güzel konuş ama biraz sesin çıksın.
Hadi.
Güzel konuş hadi.
Söyle bakalım.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Like atmayı da unutmayın.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz Çınar'a.